Sevgili Koç, hafta sonuna aşk dolu gireceksin. Romantik yakınlaşmalar, sıcak ve samimi sevgi gösterileri gündeminde yer alacak. Bu aşamada özgüvenli bir yaklaşımla kendinden emin bir şekilde hareket edeceksin. Partnerine de ihtiyaç duyacağı güveni hissettirecek, ilişkilerinde dengeli ve sağlıklı bağlar kuracaksın. Ama eğer bekarsan, flört etmeye de açık olacaksın. Entelektüel bakış açın, bilgi birikimi ve donanımın sayesinde girdiğin her ortamda dikkat çekecek, gözleri üzerine toplamayı başaracaksın. Dahası bu sayede eğlenceli yakınlaşmalar yaşayacak ve romantik anların tadını çıkaracaksın. Şanslı birinin kalbini çalacağın aşikar. Yine de dikkatli olmalı, doğru kişiyi hayatına sokmalısın. Özellikle de kalıcı bir bağ arıyorsan, kalbini güvende tutmalısın. Öte yandan bugün sabırsızlıklarını kontrol etmeli ve doğru anda doğru adımı atmak için beklemelisin. Zamanı geldiğince o cesur adımı atarak fark yaratabileceğin bir dönemdesin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün ilişkilerde destekleyici bir yaklaşım sergileyeceksin. Özellikle romantik ilişkinde partnerine sevgini hissettirecek, zor anlarında destek olacak ve her an yanında olduğunu bilmesini isteyeceksin. Güçlü motivasyonun, huzurlu ve sakin ruh halin ilişkinize şifa gibi gelecektir. Gelelim maddi konulara, hayatına gözle görünür bir şekilde etki edecek gezegen dizilimi, maddi ve manevi anlamda dengenin habercisi. Finansal güven ve istikrar aradığın bugünlerde, beklediğin haber gelecek. Yeni bir yol olabilir senin için, ancak daha karlı ve güvenli bir çizgide yürüme şansı elde edeceksin. Köklü değişimlere ve dönüşüm enerjisiyle ruhsal anlamda tazelenmeye hazır olmalısın. Yeni başlangıçların tadını çıkar, yolunun açık olduğunu ise unutma. Gökyüzünün güçlü enerjisiyle her adımda mutluluğa yaklaşacaksın. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün üzerinde yoğun enerjiler hissedeceksin. Bu durum sana hem güç verecek ve harekete geçirecek, hem de biraz yoracak ve arayış içerisine sokacak. Arayışın özellikle merakını tatmin edecek, geleceğini şekillendirecek eğitim konuları ile ilgili olacak. Bu aşamada daha fazlasını öğrenmek, daha fazlasını elde etmek ve başarılı olmak için harekete geçeceksin. Altı gezegenin gökyüzünde güçlü bir bağ kurduğu bugün, sen de geleceğinle doğrudan bağ kuracaksın. Kararsız kaldığın anlarda aceleci davranmamaya dikkat et. Adım adım ilerlemek için vaktin var. Öte yandan bu cumartesi gününü sevdiklerine ve ailene ayırarak geçirmek de senin için en iyisi olacaktır.
Sıcak yakınlaşmalardan güç alarak sevgi bağları kurmaya odaklanmalısın. Belki de doğru kararı vermene ailen yardımcı olacaktır. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Yengeç, bugün kadersel olarak büyük bir dönüm noktasında olabilirsin. Gökyüzünde altı gezegenin hizalandığı anlarda hem geçmişi hem geleceği düşünebilirsin. Kendini bir oraya bir buraya savruluyor gibi hissedebilirsin. Ancak endişe etmene gerek yok. Aksine sakin bir zihinle odaklanmalı, geleceğin için bazı geçmiş yüklerden arınmaya odaklanmalısın. Ardında bırakmanın zamanı geldi. Bugüne dek yaşananlara bitti demelisin artık. Bu sayede önüne bakabilir, kaderini anlamda değiştirebilirsin. Olan oldu demekten, böyle gelmiş böyle gider düşüncesinde ve olumsuzluklardan arınmak üzeresin. Hadi biraz da aşktan söz edelim. Zira zorlu kararlar ve arınma süreçlerinden geçerken omuzundaki el ruh eşin olabilir. Sana destek olmak için can atan kişinin sesine kulak ver, söyleyecekleri hayatına anlamda katabilir. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün kontrolün zorlaştığı bir gün olabilir. Özellikle kişisel hedeflerin ve kariyerin konusunda önemli fırsatlar karşına çıkabilir. Ancak bu fırsatlar karşısında doğru adımı atmak düşündüğünden zor olabilir. Zira bu aralar dikkatin biraz dağınık. Tam da bu noktada iyi bir lider, başarılı bir takım oyuncusun. Lakin altı gezegenin birden hareket ettiği bugün, kendi hayatında yeterince söz sahibi olamayabilirsin. Kararsızlıklar yaşamana ve hedefinden sapmana neden olan dikkat dağıtıcılar var. Ne dersin, bu aralar dış dünyaya fazla mı odaklandın? Kalabalığın içinde iç sesinden uzaklaşmış da olabilirsin. Hadi tüm bu iniş çıkışlı sürecin nasıl üstesinden geleceğini de açıklayalım, geri adım at. Son zamanlarda her şey çok hızlı gerçekleşiyor, biraz yavaşlamanın zamanı geldi. Zihnen ve bedenen durmalı, biraz kendinle baş başa kalmalısın. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Başak, bugün olayları hızlandırmak ve hatta acele etmek gündeminde yer alacak. Her zamanki planlı, düzenli ve sakin ilerleyişinin aksine bir tavır sergileyeceksin. Tabii detayları göz ardı etmeyecek, her ayrıntıya hakimiyetini koruyacaksın ancak zorlu anlarda inisiyatif kullanıp risk de alacaksın. Disiplinli olman gereken iş ve sağlık gibi konular kadar kalbini de önemsemeye başlayacaksın.
Günlük düzenini ve romantik ilişkilerini akışa bırakacak biraz esnek bir gün geçireceksin. Çünkü kalbinin sesini dinleyeceksin. Bir düşün, işler nasılsa düzene giriyor ve sağlığın iyiye gidiyor. Üzerindeki bu şifa enerjisini kalbin içinde kullanmak iyi olmaz mı? Gökyüzünde altı gezegen birden yerinden oynarken, senin hayatında neler değişecek neler? Tabii ancak izin verirsen. Kalabalık bir ortama girebilir, bu cumartesi kalbinin sahibiyle tanışabilirsin. Bizden söylemesi. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Terazi, bugün yeniliklere adım atacaksın. Yeni ilişkiler kuracak, heyecan verici iş ortaklıkları ve işbirliklerine imza atacaksın. Dengeli bağlar kuracak, huzurlu bir yaşama ve çalışma ortamı inşa edeceksin. Hayatını güzelleştiren adımlar atarak kendinden emin bir şekilde ilerliyorsun. Açıkçası bu sana başarı ve güç de getirecek. Hem aile içinde hem de iş hayatında ihtiyacın olan otoriteyi kuracak, yeteneklerini göstereceksin. Gelelim bu başarılarla dolu gezegen diziliminde iç dünyanda yaşayacaklarına. Zira günden güne güçlenirken, kendini iyi hissedecek ve hayatı her zamankinden daha keyifli bir şekilde yaşayacaksın. Hayattan tat aldığını hissedecek, sosyalleşmek ve yeni insanlarla tanışarak etki alanını da genişletmeyi planlayacaksın. Güzel yarınlar ve mutlu bir gelecek seni bekliyor. Bu şansı dikkatle değerlendir, tüm evren senin için hizalanırken yolunu açmaya odaklan. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Akrep, bugün kolektif bir bilinçle hareket edeceksin. Derin bir dönüşüm ve değişim arzusu ile toplumsal düzene etki etmek gündeminde yer olacak. İçinde bulunduğun çevreden başlayarak dünyayı daha güzel bir yer haline getirmeye odaklanabilirsin. Bunun için büyük bir heyecan duyabilir, gönüllü işler ve projelere imza atabilirsin. Tam da bu noktada göz önünde olan sorunlar yerine konuşulamayan konulardan başlamaya karar verebilirsin. Etrafında sesini çıkarmayan güçsüz kim varsa yanında olacaksın. Sesi olmayanlara ses olmak ister gibisin. İşte bu sana tüm dertleri unutturacak. Aslında iyi de olacak, günlük hayatın artık sana boş gelen işleri yerine yararlı bir şeyler yaptığını hissetmek, kendini değerli ve özgüvenli de hissetmeni sağlayacak. Yapabileceklerini göstermekten kaçınma, çünkü bugün herkese iyilik bulaştırabilirsin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal.
Sevgili Yay, bugün bireysel bir yaklaşım sergileyeceksin. Genel olarak tek başına hareket edecek, toplu iletişimden kaçınacaksın. Hatta bugün yalnızlık için heyecanlı olabilir ve küçük bir çanta hazırlayıp yola koyulabilirsin. Rotayı çizmeden belirsizliğe gitmeye hazırsın. Maceraperest ruhuna yakışır bir şekilde karşılıyorsun gezegen dizilimini. Mental anlamda arınmaya odaklandığın bu hafta sonunda güzel anılar da biriktireceksin. Ama şimdiden söyleyelim, istediğin yalnızlığı elde edemeyebilirsin. Romantik bir yakınlaşma ile hiç beklenmedik bir duygusallığın içinde bulabilirsin kendini. Tam da bu noktada kalbinin sesini dinlemelisin. Onu tanımak mı istiyorsun, yoksa bu hafta sonu sahiden sessiz ve yalnız mı kalacaksın? Karar senin, temkinli bir şekilde hareket ederek kendin için en doğru kararı vereceğine eminiz. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, bugün zihnen ve bedenen bir hayli hareketli olacaksın. İçin içine sığmayacak, bu hafta sonunu dinlenerek bile geçirmek istemeyeceksin. Evde olmak yerine dışarıda olmayı, yalnız olmak yerine kalabalığa dalmayı isteyeceksin. İşte tam da bu noktada sevdiklerinle birlikte güzel vakit geçirebilirsin. Belki de günün erken saatlerinde yola çıkıp kısa bir tatil yapabilirsin. Ya da erkenden keyifli bir kahvaltı, çalışma grubu etkinliğine katılabilirsin. Karar senin elbette, altı gezegenin hizalanacağı bugün, kendi kararlarını her zamankinden çok daha net ve kendinden emin bir şekilde alacaksın. Hadi biraz da iş konuşalım. Kariyerin ve sorumluluk alanlarında baskınlığını da gücünü de artıracaksın. Disiplinli ve planlı adımlarına ekibini de dahil edebilirsin. Her şeyin kusursuz bir düzen içerisinde ve senin kontrolünde olduğunu hissetmeye ihtiyaç duyabilirsin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Kova, bugün sosyal çevrende güçlü değişimlerden söz edeceğiz. Etrafındaki insanlar ve özellikle de yakın dostların ile beklenmedik yol ayrımlarına gelebilirsin. Aslında bir süredir içten içe fark ettiğin sonların adını koymak üzeresin. Tam da bu noktada romantik ilişkilerde de vedalar söz konusu olabilir. Sana kendini kötü hissettiren ve duygularını baskılayan kişilerden uzaklaşıyorsun. Bekle ve gör, kimi ayrılıklar baştan üzülmene neden olsa da sonunda hafifleyeceksin. İyileşecek ve özgürleşeceksin. Kendini daha iyi hissettiğin insanların yanında bulacak, değer gördüğünü de hissedeceksin. Ne diyelim, bazı sonlar kötü değildir. Alışkanlıklarının değişmesi için ise kendine biraz zaman tanı.
Sonrası yeni ve heyecan verici başlangıçlarla dolu. Tabii bu arada kendini sev, geleceği kucakla. Çünkü bunu hak ediyorsun. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili balık, bugün ruhsal gelişim ve spiritüel enerjilere yoğunlaşabilirsin. Hayatında analitik değil sezgisel yaklaşımlara daha fazla yer verebilirsin. Hatta kimi zaman sezgilerine güvenerek analitik verileri görmezden gelebilirsin. Bu da seni ani risklere ve zaman zaman hatalara da yakınlaştırabilir. Tam da bu noktada gezegen hizalanması sırasında her zamankinden daha dikkatli olmanı istemeliyiz. Zira gökyüzündeki enerjiler birbirine girerken hislerin doğru ile yanlışı da karıştırabilir. İnsani hataların bedeli ise düşündüğünden ağır olabilir. Hata yapmadan ilerle de demiyoruz tabii. Ama hata payını en aza indirmek ve kendini güvence altına almak için dikkatli olman şart. Emin olmadığın yola çıkma, yanındaki kişileri de yürüyeceğin yol kadar iyi seç. Bize soracak olursan, bu dönemde manevi değerler yerine maddi değerleri ön planda tutarak daha profesyonel bir yaklaşım sergilemeye odaklan. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olmanız yeterli. Eğer aboneyseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.